Tabi'in, tebe-ü tabi'in, ulemanın, şühedanın, dedelerimizin, nenelerimizin ruhlarını hediye eyledik vasıl eyle.
Amin.
Hatim sahiplerinin, sure okuyanların, zikir çekenlerin, amin diyenlerin, amin diyenlerden dua bekleyenlerin, cümlemizin, geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi duamızdan haberdar eyle.
Amin.
Kabirlerini cennet eyle.
Amin.
Rahmetinle muamele eyle.
Amin.
Peygamber Aleyhisselam'ın şefaatine nail eyle.
Amin.
Ya Rabbi onları da bizleri de kabir azabından muhafaza eyle.
Amin.
Cehennem azabından muhafaza eyle.
Amin.
Peygamber Aleyhisselam'ı lival ham sancı altına toplanmayı nasip eyle. Nail eyle.
Amin.
Cennette Peygamber Aleyhisselam'a komşu eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi haccımızı makbul eyle.
Amin.
Sayımızı meşgul eyle.
Amin.
Günahlarımızı affeyle.
Amin.
Amellerimizi salih makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu gelişimiz son gelişimiz olmasın ya Rabbi.
Amin.
Tekrardan gelmeyi nasip eyle Allah.
Amin.
Tekrardan gelip lebbeyk Allahümme lebbeyk demeyi nasip eyle.
Amin.
Tekrardan gelip Allah Resulü Aleyhisselam'ın huzurunda Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah demeyi nasip eyle.
Amin.
Gelemeyenlere de gelmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi umduklarımıza nail eyle.
Amin.
Korktuklarımızdan emin eyle.
Amin.
Ya Rabbi kapına geldik kabul eyle.
Amin.
Affolunup dönenlerden eyle.
Amin.
Kazanıp dönenlerden eyle.
Amin.
Kaybedenlerden eyleme Allah'ım.
Amin.
Affına geldik affına mazhar eyle.
Amin.
Rızana geldik rızana mazhar eyle.
Amin.
Ya Rabbi cennetine dahil eyle.
Amin.
Cehennemden azat eyle.
Amin.
Umduklarımıza nail eyle.
Amin.
Korktuklarımızdan emin eyle.
Amin.
Ya Rabbi kalbimizi huşul eyle.
Amin.
İmanımızı kamil eyle.
Amin.
İmanımızı halis eyle.
Amin.
Kalbimizi huşul eyle.
Amin.
Kalbimize şifa ihsan eyle.
Amin.
Kalplerimizi temizle ya Rabbi.
Amin.
Gönüllerimizi temizle ya Rabbi.
Amin.
İçimizi temizle ya Rabbi.
Amin.
Kalbimizi sevginle doldur.
Amin.
Ya Rabbi peygamber sevgisiyle doldur.
Amin.
Kur'an sevgisiyle doldur.
Amin.
İslam sevgisiyle doldur.
Amin.
Müslüman sevgisiyle doldur.
Amin.
Sevmediğin şeyleri çıkar Allah'ım.
Amin.
Şeytanın evhamından koru ya Rabbi.
Amin.
Tuzaklarından koru ya Rabbi.
Amin.
Sihirlerden, nazarlardan koru ya Rabbi.
Amin.
Kem gözlerden, kem sözlerden koru ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden koru ya Rabbi.
Amin.
Ezanımızı, bayrağımızı koru ya Rabbi.
Amin.
Namusumuzu, iffetimizi koru ya Rabbi.
Amin.
Müslümanları koru ya Rabbi.
Amin.
İslam alemine birlik nasip eyle.
Amin.
İslam alemine dirlik nasip eyle.
Amin.
İslam alemini Kur'an'da cem eyle Allah.
Amin.
İslam alemine birlik nasip eyle.
Amin.
Güçlü eyle.
Amin.
Galip eyle.
Amin.
Ya Rabbi İslam düşmanlarını mağlup eyle.
Amin.
İslam düşmanlarının bütün planlarını boz ya Rabbi.
Amin.
Vatan düşmanlarının bütün, bütün planlarını boz ya Rabbi.
Amin.
Onların bütün planlarını tersine çevir Allah'ım.
Amin.
Onları zayıf eyle.
Amin.
Müslümanları güçlü eyle.
Amin.
Allah'ım evli olanlara huzur nasip eyle.
Amin.
Karısı veya kocası arasında sıkıntısı olanlara yardım eyle.
Amin.
Ülfet nasip eyle.
Amin.
Sevgi nasip eyle.
Amin.
Saygı nasip eyle.
Amin.
Huzur nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi bekar olanlara hayırlısıyla eş nasip eyle.
Amin.
Allah'ım evladı olup da evladından sıkıntısı olanlara yardım eyle.
Amin.
Namaz kılmayanlara tövbe nasip eyle.
Amin.
Kötü huyu olanlara tövbe nasip eyle.
Amin.
İyi bir Müslüman olmalarını nasip eyle.
Amin.
İyi bir vatan evladı olmalarını nasip eyle.
Amin.
Annesine babasına hayırlı evlat olmalarını nasip eyle.
Amin.
Evlat olmayanlara hayırlısı evlat nasip eyle.
Amin.
İşi olanlara hayırlı işler nasip eyle.
Amin.
İşi olmayanlara hayırlı iş kapısı nasip eyle.
Amin.
Fakirleri merzuk eyle.
Amin.
Yetimlere yardım eyle.
Amin.
Mazlumlara yardım eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Amin diyenlerden dua bekleyenler var. Bizlerden dua bekleyenler var. Ya Rabbi evlat olsun, akraba olsun, o dua bekleyenler tanıdık olsun, sevdiklerimiz. Ya Rabbi hasta olanlar var. Hastalarımız var. Sana malumdur. Şifa sendendir Allah.
Amin.
Hasta olanlarımıza şifa ihsan eyle.
Amin.
Acilen şifa ihsan eyle.
Amin.
Dertli olanlara yardım eyle.
Amin.
Borçlu olanlara yardım eyle.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in dertlerine devalar ya Rabbi.
Amin.
Hasta olanlara şifalar ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sıkıntısı olanlara gider ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım hepimizin sıkıntıları var. İmtihan dünyası diyoruz. Allah'ım metanet göstermeyi nasip eyle.
Amin.
Sabırla aşmayı nasip eyle.
Amin.
Sıkıntılarımızı gider ya Rabbi.
Amin.
Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi sıkıntılarımızı gider Allah.
Amin.
Dünyevi, uhrevi hayır dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Amin diyenler, amin diyenlerden dua bekleyenler, bizlerden dua bekleyenler hayır dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Peygamber aleyhisselam salih kullar bu güzel mekanda, bu güzel saatte Ya Rabbi ne istediyse biz de istiyoruz, nasip eyle.
Amin.
Allah Resulü aleyhisselam salih kullar bu güzel mekanda neden sığındıysa biz de sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle.
Amin.
İlim amel ihlas nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi şuurlu Müslümanlardan olmayı nasip eyle.
Amin.
Beş vakit namazımızı vakte kılanlardan eyle.
Amin.
Haramlardan uzak eyle.
Amin.
Senden uzak eden şeylerden uzak eyle.
Amin.
Geri kalan ömrümüze bizlere yardım eyle.
Amin.
Nasıl olmamızı istiyorsan öyle eyle.
Amin.
Her türlü tehlikeden koru ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hesabını verebileceğimiz bir ömür nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi senin rızanı kazanmadan, Ya Rabbi ahiretimizi kurtarmadan canımızı alma Allah.
Amin.
Son nefeste buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyip çene kapamayı nasip eyle.
Amin.
Müslüman olarak yaşamayı nasip eyle. Bir Müslüman olması gereken nasılsa öyle olmayı nasip eyle.
Amin.
Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle.
Amin.
Müslüman olarak dirilmeyi nasip eyle.
Amin.
Kabir azabından, cehennem azabından muhafaza eyle.
Amin.
Ahiretimizi cennet eyle.
Amin.
Hesabını verebilenlerden eyle.
Amin.
Dünyada da ahirette de mahcup etme Allah.
Amin.
Vazifelerimize muvaffak eyle.
Amin.
İslam dinine çok hizmet edenlerden eyle.
Amin.
Vazifelerimize yardım eyle.
Amin.
Bizleri güçlü eyle.
Amin.
Muvaffak eyle.
Amin.
Yardımını esirgeme Allah'ım.
Amin.
Sana şükredenlerden eyle Allah'ım.
Amin.
Nankörlerden.